Sadece Türkiye değil, bütün dünyanın var matematik sorunu. Bütün dünya ülkelerinde e, öğrenciler tarafından en fazla korkulan, en az sevilen ders olarak bilinir. Bunun çeşitli nedenleri var. Bir tanesi matematikte palavra yoktur. Yani çok sayfa doldurayım, bir puan alayım, iki puan alayım olmaz. Yani so, yanıtı nettir. Doğru cevap bir tanedir. Yoruma, yoruma el vermez, yoruma gelmez. Ama bana kalırsa matematik eğitimi kanıtsız olmaz. Teorem kanıtlamadan olmaz. Matematik doğru cevabı bulma sanatı değildir. Matematik doğru cevabın neden doğru olduğunu bulma sanatıdır. Her şeyde matematik olduğuna göre eğlencenin içinde matematik var. Yani oyunun içinde de matematik var tabii ki. Ama benim hiçbir zaman amacım matematiği sevdirmek olmadı burada. Yani matematiği sevdirmek, matematik anlatmak. Matematik kendisi zaten sevimli, zaten güzel bir şey. Onu eğer sevimli kılmaya, e, yapay yollarla sevimli kılmaya kalkarsan eğer çok daha kötü olur. Ben matematiği öğretmek istiyorum. Matematik kendisi güzel olduğu için de matematik öğretilirse eğer, matematik öğrenirlerse matematiği seveceklerdir. Bunun ikinci bir yolu yoktur. İnsanoğlunun üç bin yıllık bir uğraşı bu. üç bin yıllık bir uğraş çirkin olabilir mi? Mümkün müdür? Konumuz paraboller. Herhalde doğrudan sonra fizikte en çok karşımıza çıkan parabollerdir. Mesela bir top atacaksan eğer, bir tebeşir atacaksan öğrenciye mesela, bu e, tebeşir uzayda bir parabol çizer. Ee, bir zincir bırakırsan böyle, bu zincir aşağı yukarı bir parabole, paraboldür çizdiği eğri. Tam değil, katena denen bir eğridir aslında ama e, parabole çok benzer. Şimdi daha önce ne gördük? Daha önce doğruları gördük. Doğrular y eşittir mx artı b değil mi? Mx, m eğim olmak üzere. Ona a yazayım şimdilik. Ax artı b biçiminde. Bunlar doğru. Böyle şeyler bunlar. Şimdi bundan bir aşama, bir kademe daha zoru y eşittir ax kare artı bx artı c biçimindeki eğriler. Değil mi? İkinci dereceden bunlar. Bir, so bir sonraki de herhalde y eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d olur. Bunlara bakmayacağız. Biz sadece bunlara bakacağız şimdilik. Tabi burada a sıfırsa bunu bulursunuz. Burada a sıfırsa bunu bulursun. Dolayısıyla burada a'nın sıfırdan değişik olduğunu varsayacağız. Ve bunların ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Nasıl eğriler olduk? Özelliklerini anlamaya çalışacağız. Yani her, yer, her yerde karşımıza çıkar. Yani doğru, bir doğrudan bir derece daha zor bir şeyden bahsediyoruz. Evet. <clears throat> En basitini alalım.
A'yı bir yapalım, B'yi sıfır, C'yi sıfır yapalım. Y eşittir x kareye bakıyoruz. Nasıl bir şey bu? Şimdi koordinat düzlemini öğrendik. Böyle yapıyoruz. Neye bakacağım şimdi? Buradaki öyle x, y noktalarını bulacağım ki, öyle x, y noktalarını bulacağım ki şeyde, düzlemde. Y eşittir x kare olacak. Yani ikinci koordinat, bir, evet ikinci koordinat birinci koordinatın karesi olacak.
X eksenine teğet U şeklinde. Kollar yukarı.
Ha, evet, bu, bu x ekseni biliyorsunuz, bu y ekseni. Şimdi e, en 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 kolay yol, en en aptalca yol, en zahmetli yol ne yapmaktır? Teker teker sayıları denersin. Tabii teker teker denemekle sayılar bitmez ama bir zaman sonra tahmin edersin herhalde. Şimdi sıfır, x sıfır iken ne oluyor? X sıfır iken y sıfır oluyor. X sıfır iken y sıfır. Dolayısıyla buradan geçiyor eğri. X bir iken y de bir oluyor. X iki iken dört oluyor. Bak yukarı çıktı. X üç iken dokuz oldu. X dört iken tavanı aşıyor. Değil mi? Giderek artıyor. Arttığı gibi de artarak artıyor. Ha. Negatifte eksi de ne oluyor? Eksi birde yine bir. Eksi ikide dört. Değil mi? Simetrik. Y eksenine göre simetrik. Sağda olan solda da olacak. Sağda ne çizersem solda da onu çizeceğim. Denersen eğer burada mesela burada bir bölü iki denersen eğer bir bölü iki. bir bölü ikinin karesi kaç? bir bölü dört. Daha küçük değil mi? O da bu dörtte bir olacak. Bu da olacak. Denersen böyle görüyorsun. Al hesap makineni. İşin gücün yoksa eğer. Dene. Burada bunun tam simetrisi olması lazım. Böyle bir eğri. Şimdi parabol ne dedi sordukları zaman parabol böyle bir şeydir demeyin. Yani parabol öyle bir şeye benzer. Her gördüğün öyle bir şey parabol değildir. Verdiğim zincir örneğinde ağırlığı, ağırlığı olan bir zinciri bıraktığın zaman parabole çok benzer ama parabol değildir. Tamam. Parabol bir denklemle verilir. Bu parabolün bir denklemidir. A, A burada e, sıfırdan değişik olacak. Şimdi peki y eşittir x kare bu. Böyle bir şeye benziyor. Y eşittir x kare artı bir ne?
Daha yukarıda bir santim.
Eksi bir ne?
Aşağıda.
Artı üç, eksi dört, istediğin gibi indir kaldı değil mi? X kare artı bir buna paralel olacak. Y eşittir x kare artı bir. Bu da birden geçecek. E, tabii ki e, ressam değilim. Daha doğrusu teknik ressam da değilim hiç. Bu tam minimum noktası tam, değil mi? Şöyle simetrik olacak değil mi burası? E, iki iken böyle olacak. Değil mi? Hep aradaki mesafe hep bir. Hep bir bu mesafeler. Burası bir. Eksi bir ise eğer, x kare eksi bir ise eğer, Eksi olduğu zaman birdenbire x eksenini kesmeye başlıyor. Nerede kesiyor bu? Bu ne zaman sıfır olur? X bir iken ve eksi bir iken. Eksi iki alırsak eğer burada, buradan aşağı bir indirdik ama buradan bir gitmedik buraya. Ne oluyor? X kare eksi iki, y eşittir x kare eksi iki. Nerede kesiyor? Kök iki ve eksi kök ikide kesiyor değil mi? <laughs> Tamam. Şimdi dikkat edin. Eğer bu, bunu çizebilirsem C eklediğiniz zaman kaldır indir. Değil mi? Önemli olan bunu çizebilmek. Yani x kare y eşittir x kareyi çizdim. Ondan sonra bir ekledim, iki ekledim, üç ekledim, eksi bir ekledim, eksi iki ekledim. İndir çıkar ondan sonra. Ona paralel olarak indir çıkar. <clears throat> Şu şey yapmaya çalışalım. X kare eksi üç x y eşittir. Bundan daha zor. Y eşittir x kareden daha zor. Tamam. Bak şöyle bir şey yapacağım şimdi. Hani kareyi tamamladık, hatırlıyor musunuz? X eksi üç bölü ikinin karesi. Burada ne oluyor bu? Açtığı zaman bunu x'in karesi geliyor burada. Ondan sonra iki defa çarpımı eksi üç x. Artı dokuz bölü dört burada yok. Madem öyle onu çıkarayım ki günaha girmeyeyim değil mi? dokuz bölü dört çıkardık. Böylece buna eşit oldu, doğru mu? Şimdi dikkat ederseniz bak. Şimdi üç bölü iki burada. üç bölü ikide değer dokuz bölü dört. Demek ki bu parabol buradan geçiyor. Doğru mu? Şimdi e, ne? Eksi, e, eksi dokuz bölü dört değil mi? Eksi dokuz bölü dört. Eksi dokuz bölü dört. Bu yanlış. Buradan geçiyor. Alttan geçiyor. Şimdi bunun değeri diyelim ki x eksi üç bölü iki beş etti. Bu beş diyelim ki. Ne olur bunun değeri? beşin karesi eksi dokuz bölü dört olur değil mi? Bunun değeri eksi beş ise eğer değer değişir mi? Değil mi? Eğer x eksi üç bölü iki beşe eşitse ya da x eksi üç bölü iki eksi beşe eşitse bunun değeri değişir mi? Değişmez değil mi? Yani x üç bölü iki artı beş ise ya da x üç bölü iki eksi beş ise bunun değeri değişir mi? Değişmez değil mi? Demek ki bak üç bölü ikiye bir şey ekle. üç bölü ikiden bir şey çıkar. Aldığı değer aynı. Simetrik. Buna göre simetrik.
Daha önce y eşittir x kare nasıldı, y eşittir x kare? Böyleydi. Buna, buna göre buna göre simetrikti değil mi? Bu sefer bu üç bölü ikiye göre x eşittir üç bölü iki doğrusuna göre simetrik. Solda olan sağda da oluyor. Böyle yapın. Ne zaman sıfır oluyor bu? Bu nedir? X kare x eksi üç değil mi? Bir defa sıfır da sıfır oluyor. üçte sıfır oluyor. Dikkat ederseniz simetrik bunlar da değil mi? Buna göre simetrik. Burada olan burada da olacak. Ve bunun şeysi çizerseniz aynen diğeri gibi. Böyle buluyorsunuz. Evet.
Hocam kollarının yukarıya aşağı olması neye göre? Yani neden aşağıya çizmedik de yukarıya?
A'ya göre. K, X'in katsayısına.
Yukarıya gidiyordu ondan. Şimdi bak. X kare eksi üç x değil mi? X'in karesini alıyorum. Diyelim ki x bin. X bin ise x kare nedir? bir milyon.
Post.
bin kere bin, bir milyon eskiden. Değişti mi şimdi? bin kere bin, bir milyon. bir milyon eksi üç bin. Ne oldu? Pozitif bir sayı değil mi? Bu da, bu, bu da pozitif gidiyor böyle. X'i şimdi eksi bin al, eksi bin al. Bu da bir milyon, bu sefer artı üç bin olacak değil mi? Yine pozitif. Bu x kare bundan daha büyüktür her zaman değil mi? Her zaman değil de yani x çok büyükken. X artı beş yüzken, artı bir milyarken ya da eksi bir milyarken x kare çok daha büyük bundan. Bunun esamesi bile okunmaz. Dolayısıyla bu pozitif olacak. Tam tersine x kareni ben buraya bir eksi koysaydım eğer, o zaman kollar aşağı gidecekti. Top atışında top attığın zaman, topçular iyi bilir bunu. Top attığın zaman çizdiği parabolün x karenin katsayısı eksidir.
X'in önündeki işarete göre değil mi?
X karenin önündeki işarete göre. Ama yani ezberleme ama şey anla. X kare burada motor, lokomotif. Yani önemli olan x kare. Tamam. Öbürkü hiç yani mesela <clears throat> sana hocan sorsa x kare eksi üç x artı beşin x bir milyarken x bir milyarken değeri kaçtı dese, ya x bir milyarken bu bunun esamesi okunmaz bile. X kare dersen fazla hata yapmış olamazsın. Önemli, büyük sayılarda ve çok küçük sayılarda, eksi küçük sayılarda, artı büyük sayılarda x kare önemli olan. Artı eksi x kare. Evet, neredeyiz? Heh. Şimdi gelelim genel. Buna gelelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu soru güzeldi. Şimdi burada görüyoruz ki eğer A pozitifse parabol yukarı doğru gidecek. A negatifse parabol aşağı doğru gidecek.
Diyelim A'yı pozitif alalım. Yukarı doğru gitsin parabol. Bir de deltası var değil mi bunun? Delta neydi? B kare eksi dört A C'ydi. Bu delta eğer pozitifse, bu delta pozitifse iki tane kökü var biliyorum. İki defa sıfır oluyor bu. Değil mi? Bir, bir yerde, bir de bir burada, bir burada diyelim ki. Bir tanesi ne? Bir tanesi eksi B, eksi kök delta bölü iki A. Hatırlıyor musunuz? Diğeri eksi B artı kök delta bölü iki A değil mi? Bunun tam ortasında da simetrik oluyor. O simetri ekseni vardı ya, buldum biraz önce üç bölü iki. O üç bölü iki dikkat ederseniz sıfır ile üçün orta noktasıydı. Tabii ki öyle olması gerekir. Eğer bir simetri varsa. Değil mi? Bu ikisinin orta noktası olması gerekir. Bunları toplarsak ne buluruz? Artı eksi kök deltalar gider. Eksi b bölü iki a, eksi b bölü iki a ne eder? Eksi b bölü a eder. Onu ikiye böl. Eksi b bölü iki a'da bir simetri var. Burada bir sıfır var eğer delta pozitifse. Burada bir sıfır var eğer delta pozitifse. Parabolün denklemi şöyle bir şey olacak. Burada minimum değerini alıyor. Eğer delta negatifse böyle olmaz. Delta negatifse taşı. Delta negatifse hop bunu kesmez. Delta sıfırsa o zaman buna teğet geçer böyle.
Hocam R'den de bulabiliriz. R K formülü var.
Ne var?
Eksi B bölü iki A formülü. Tepe noktası formülü. Formül kullanılabilir mi?
Ha, isteyen ezberler, isteyen anlar. Yani, yani size söyledim, ezberlenmesi gereken bir şey var burada. O da sadece zaman kaybetmemek için B kare eksi, bak onu bile bilmiyorum tam olarak. B kare eksi dört A C. Yani genel olarak bu sıfırsa x eşittir eksi b artı eksi karekök b kare eksi dört A C bölü iki A. Şimdi bir örnek yapalım. Çizelim bir parabol. Gerçekten fiziksel olarak çizelim. Ama örneği siz bana söyleyin. Bakalım yapabilecek miyim? Ama insaflı olun. Çok zor bir şey vermeyin.
Hocam iki x kare artı dört x artı altı yapalım.
Tamam peki. Y eşittir
iki x kare artı dört x artı, alt, artı altı.
iki x kare. Evet. E, hepsi çift olmasın. Artı üç yap da hiç olmazsa. Değil mi?
Tamam.
Artı üç olsun.
Fark et.
Bunun diskriminantını hemen hesaplayalım. Diskriminantı ne oluyor bunun? dört kere dört, dördün karesi on altı. Eksi dört defa bu. Eksi çıktı değil mi? Diskriminant eksi, eksi, ne yapalım? Eksi. Yani yapacak bir şey yok. Eksi ise eksi. Eksi ise eksi. Demek ki bu demek ki x ekseninin üstünde. Hiçbir zaman kesmeyecek bunu, değil mi?
X ekseni kesmedi.
Kesmeyecek x eksenini. Ee, şey nerede?
Orta noktası yani simetri doğrusu nerede?
Eksi B bölü iki.
E, ne olacak? B bölü iki A mıydı?
Eksi B.
Eksi B bölü, eksi B bölü, eksi B bölü iki A'ydı. Eksi B bölü iki A. Burada B eşittir dört. A eşittir iki. B bölü iki A eksi bir. Eksi bir oluyor. Demek ki simetri noktası burada. Sıfırda üç alıyor. Demek ki simetrik olduğuna göre eksi ikide de üç değerini alacak. Eksi ikide de üç değerini alacak. Bir hesaplayalım. Eksi ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. Eksi sekiz sıfır. Artı üç. üç oldu. Peki bir de eksi birdeki değerini hesaplayalım. Minimum değeri bu değil mi? O tabak gibi alttaki olan yer. Eksi birdeki değeri iki. Eksi dört daha eksi iki. Artı üç daha bir. Burası parabolüm. Böyle bir şey. Bir tane daha ben. Bir sefer de hem kökü olsun hem de a'sı negatif olsun. Y eşittir. Söyleyin eksi üç x kare artı altı x artı yedi. Güzel. Artı bir. Peki. Tamam. Bunun deltası ne? Deltası otuz altı eksi dört. O, o büyük bir şey değil mi? Büyük bir şey. Delta, delta eşittir. B kare eksi dört A C artı dört kere üç kere bir eşittir. otuz altı, on iki daha kırk sekiz. Demek ki bunun iki tane kökü var. Kökler ne? X eşittir. Eksi B artı eksi karekök kırk sekiz bölü eksi üç kere iki eksi altı eder. Burada sadeleştirebilirsiniz. Bu çünkü kırk sekiz dört kere on iki. dört dışarı çıkar iki olarak. Burada da iki var. Sadeleşir bu. Eksi üç artı eksi kök on iki bölü eksi üç. Yani ne oluyor bu? bir, bir eksi artı ya da artı eksi fark etmez. Kök on iki bölü üç. Değil mi? Simetrik bir sağda, birin bir sağında, bir solunda var. Demek ki demek ki x eşittir bir. X eşittir bir demek ki aslında simetri ekseni olması lazım. X eşittir bir simetri ekseninin bakalım. E, neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. Eksi b bölü iki a gerçekten bir simetri ekseniymiş. Her şey olması gerektiği gibi. Ne mutlu bize. Bir simetri ekseni. Bir tane kökü burada. Diğer kökü negatif pozitif, ona bakalım. Bu, e, bu bir artı kök on iki bölü üç. Diğeri bir eksi kök on iki bölü üç. Bu birden büyük mü bu? Evet, birden büyük bu. Dolayısıyla birden birden büyük bir sayı çıkarıyoruz. Negatif. Burada. Hop.
Maksimum değeri nerede alıyor? birde alıyor. Eksi üç artı altı daha üç, bir daha dört. Bravo bize.